Sen buraya çıkar mısın? Ben çıkarım.
Azat sen oraya çıkarsan sana bu şekeri veririm.
Musa geçersen bak şekeri vereceğim. Şimdi geçiyorum. Hepsini geçeceğim şimdi. Bak Musa. Oo, geçtim.
Ben sana orayı demedim Azat. Burayı geçersin dedim. Ben de dedim mi bir kere Azat?
Musa ben orası için konuşmuştum ya.
İzle şimdi şurayı nasıl yapacağım.
Ay.
Ya oğlum burası sizin için mi ya? Burası büyükler için.
Abla senin çocuğun düştü ya. Ben geçiyorum buradan.
Oğlum bak düşeceksin. Bir tarafını kırarsın. Bak ben küçükken çıkmıştım, kolumu kırdım.
Bak abla bana bir şey olmaz. Oh, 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 oh.
Dedim ben sana. Dedim sana düşersin diye.
Anne vallahi bu çocuk akıllanmaz.
Of ya kolum kırıldı. Ne yapacağız şimdi?
Ne yapacak mısınız? Gideceksiniz, güzelce oturacaksınız. Başka oyuncaklarla oynayacaksınız. Burası size göre değil diyorum.
Burası benim yerim. Ben şişko olduğum için buraya da böyle bisiklet sürmüş gibi spor yapacağım.
Anne şişko senin ihtiyacın var. Yap hadi hadi.
Aha sen kolunu vurdun, sen ayağını vurdun. Başka ne kaldı? Baş kaldı, göz kaldı, kulak kaldı. Şimdi onları da imha edersiniz. Oğlum hadi gidelim, diğer parka gidelim. Burası sizin için değil.
Azat annem haklı bence, burası bize göre değil.
Ulan kolum
Topal kolum, topal kolum.
Kolum kırıldı.